Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ben İbrahim Çetinkaya, coğrafya öğretmeniyim. Öğrencilerimden aldığım bazı sorular var. O soruları yanıtlamak için çekeceğim bu videoyu arkadaşlar. Videonun zaten ana konusu baştan anlayacağınız üzere okulların açılıp açılmamasıyla ilgili ve açılınca neler olur bununla ilgili olacak arkadaşlar. Şimdi MEB tarafından işte son açıklanan yani verilere göre, bilgilere göre, işte basında yer alan haberlere göre 15 Ağustos'ta özel okullar, 31 Ağustos'ta ise MEB'in kendi okulları açılacak denildi. Herhangi bir şey olmadığı durumunda veya işte Sağlık Bakanlığı derse ki şayet okulları açma süresini uzatalım. O açıklama yapana kadar 31 Ağustos kararlaştırıldı arkadaşlar. Şimdi bazı veliler var. İşte yorumlarda da okuyorum, işte bazı şeylerde, takip ettiğim sitelerde vesaire. İşte çoğu diyor ki işte ben çocuğumu okula göndermek istemiyorum. Göndermeyeceğim, göndermem. Açılırsa da göndermem. En iyisi işte online eğitim vesaire gibi yorumlar var. Ya da işte şunları da diyen var, işte sürekli maskeli mi derse girecek? Sürekli maskeli derse girecekse de işte benim çocuğum zaten küçük vesaire, işte nefes almada problem yaşıyor. O yüzden de göndermek istemiyorum gibi gibi şeyler var arkadaşlar, yorumlar var. Şimdi bunlara içerisinde şöyle mesela ne türlü şey olabilir? Şimdi birinci durum açılmaması hakkında. Yani açılmayıp öğrenciler neye devam eder? Online eğitime devam eder. Bu en kolayı arkadaşlar. Şimdi açılma durumunda neler olacak? Tamam mı? Şimdi Sağlık Bakanlığı dedi ki 4 metrekareye bir öğrenci düşecek şekilde sınıf düzenlemesini ayarlayın. Şimdi MEB'in okullarında arkadaşlar daha çok sınıf şeyleri, metrekareleri 48 ile 56 arasında değişiyor. Tamam mı? Yani ortalama olarak diyelim işte 48 olarak ele alırsak işte bir sınıfa kaç öğrenci düşüyor? 12 öğrenci düşüyor. Aynen. Yani bir sınıfta 12 öğrenci olması gerekiyor. Tamam, iyi, güzel. 12 öğrenci harika olabilir. İşte sıralı bir şekilde, mesafeli bir şekilde oturabilir. Tamam, bunda herhangi bir sakınca yok. <clears throat> Ama şimdi tam zamanlı eğitim yapan okullar var. Şimdi sabah işte 9'dan başlayıp, işte 8.30'dan başlayıp işte 3'e kadar, 4'e kadar, 5'e kadar eğitim yapan okullar var. Bunlar mecbur olarak ne yapacaklar? İkili eğitime geçecekler. Değil mi? İkili eğitime geçmeleri gerekiyor mecburen. Yani çünkü bu şekilde başka bir sistemi yürütemez.
Bir de zaten hazırda ikili eğitim yapan kim var? Okullar var. Bunlar peki ne yapacak? Yani adam zaten ikili eğitim yapıyor. Bu 3'e mi çıkacak? Hayır arkadaşlar. 3'e çıkamaz. Çünkü 3 içerisinde yasal olarak da öğretmene daha fazla ders verilmesi yani mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir ihtimal olabilir. Ya bu benim naçizane kendi görüşüm. Özellikle yani bütün okullarda bu uygulanabilir. Yani şöyle olabilir. Şimdi metrekareye göre 4 öğrenci düşecekti. Pardon, 4 metrekareye 1 öğrenci düşecekti. Sınıflarda 12 kişi olacaktı. Bunlar gruplandırılır. Gruplara bölünür. Mesela der ki birinci grup, ikinci grup vesaire. İşte mesela 5A sınıfı diyelim. Tamam mı? Ya da 11A B sınıfı, her neyse. Şimdi bu sınıf içerisindeki mesela kaç kişi var bu sınıfta? Diyelim ki 24 öğrenci var. İyimser olarak konuşuyorum. Yani 30 öğrencisi olan sınıfta vardır. Belki varsa 40 öğrencilik sınıfta vardır. Biz 24'e göre gidelim. Şimdi burada bu öğrencileri ikili gruba bölmeleri gerekiyor. İkili gruba böldükten sonra birinci grubun derslerini 2 ya da 3 gün online olarak vermeleri lazım. Daha sonra yüz yüze eğitim vermesi gerekiyor. Yani bu birinci grup gelecek arkadaşlar, 2 gün ya da 3 gün normal yüz yüze dersini alacak. Daha sonra evine gidecek. Diğer ikinci grup gelecek. Onlar hani birbirleriyle kesin karşılaşmadan yüz yüze eğitimlerini alacaklar ve geriye kalan kısımdaki eğitimlerini neyle tamamlayacaklar? Online eğitimle tamamlayacaklar. Yani hem sınıf iki gruba bölünmüş oluyor hem de dersler iki gruba bölünmüş olacak arkadaşlar. Yani ya da şöyle diyeyim. 2 gün yüz yüze eğitim, 3 gün online eğitim olacak şekilde. Yani çünkü bununla başka türlü başa çıkma bir ihtimali var mı bilmiyorum ama yani bunu tabii düşünmüşlerdir. Ben sadece kendi çözüm önerimi sunuyorum. Yani ben de kendi aklım olduğu için düşünebiliyorum. Zaten sizler de bunu düşünüyorsunuzdur. Yani mantıklı olan aslında bu. Olması gereken şey de bu arkadaşlar. Hani eğer açılırsa zaten yarın öbür gün işte Sağlık Bakanlığı ya da işte Bilim Kurulu üyeleri bir açıklama yapar. Derler ki işte okulların açılması şu durumda sakıncalı dediği zaman zaten otomatik olarak ne olmuş oluyor? Online eğitim devam etmiş oluyor. Ki zaten ben de bu altyapı çalışmalarını hızlandırdıklarını hani görüyorum. Özellikle EBA vesaire işte bazı işte programlar falan yapıyorlar. İşte Google Play'den ve App Store'dan indirebileceğiniz bazı dijital içerikler hazırlıyorlar. Aslında insanları ya da öğrencileri daha çok neye teşvik ediliyor? Dijitale teşvik ediliyor arkadaşlar. Yani bu da eğitim anlamında yani şahsi görüşüm biraz daha sakıncalı gibi olmuş oluyor açıkçası. Yani neden sakıncalı? İşte ya biz sürekli işte çocukları dijitalden uzaklaştırma, normal hayata hazırlamaya çalışırken sürekli şu an dijitale hapsetmiş oluyoruz diyeyim yani açıkçası. Yani bu da mecburiyetten oluyor açıkçası. Yani mecbur kalınmadığı sürece bunların olmaması zaten gerekliydi. Bu açıdan düşüncelerime katılıyorsanız ya da katılmayabilirsiniz arkadaşlar. Yani katılıp katılmamak tamamıyla size kalmış bir durum. Sizin de farklı düşünceleriniz varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.